Galatasaray'dan Fernandinho harekatı. Cimbo Manchester City'den ayrılan otuz altı yaşındaki Fernandinho için harekete geçti. City ile yollarını ayıran Brezilyalı oyuncuyla kurulan ilk temastan olumlu yanıt alındı. Kariyerine en az iki yıl daha devam etmek isteyen Fernandinho, yaşına rağmen City'deki performansıyla herkesi büyülemişti. Bonservisinin elinde olması Galatasaray'ın orta sahadaki bütün sorunlarını çözecek olması nedeniyle Sarı Kırmızılılar Fernandinho'yu çok istiyor. Brezilyalı yıldız da bu teklife sıcak bakıyor. Kongre olmasına rağmen Florya'da yeni sezon planlamasına devam eden yönetim, Fernandinho ile bir ön sözleşme yapıp yeni gelecek yönetime bırakmayı planlıyor. Galatasaray ve İstanbul hakkında Fernando'dan bilgi alan Fernandinho'nun Sarı Kırmızılı kulübün teklifini bu nedenle ilk sıraya aldığı belirtildi. Cimbom'un transfer etmek istediği Fernandinho, Brezilya milli takımında elli üç kez forma giydi ve bu maçlarda iki gol kaydetti. Kaynak Fanatik. Galatasaray'dan golcü transferi. Yeni sezonda Şampiyonlar Ligi gruplarına katılabilmek için üç ön eleme oynayacak olan Galatasaray transferde gaza bastı. Sarı Kırmızılı takımın daha önce de gündemine gelen Joshua King konusunda yeni bir gelişme yaşandı. İşte detaylar. Sezonu Devler Ligi ön elemesi nedeniyle erken açacak olan Galatasaray'da başkan ve hoca belirsizliğine rağmen transfer çalışmaları son sürat devam ediyor. İlk olarak yerli oyuncu transferine yoğunlaşan Sarı Kırmızılı kulüp sürpriz bir talep aldı. Takvimde yer alan habere göre Galatasaray'ın gündeminde yer aldığı iddia edilen Joshua King, Everton ile sözleşmesini uzatmadı ve resmen serbest kaldı. Forvet hattının her bölgesinde oynayabilen Norveçli yıldızın menajerinin sarı kırmızılar ile temasa geçip görüşme talep ettiği öğrenildi. yirmi dokuz yaşındaki Norveçli futbolcu kariyerinde Manchester United altyapısı da dahil olmak üzere Mönchengladbach, Hull City, Blackburn, Bournemouth ve Everton gibi önemli takımlarda forma giydi. Güncel piyasa değeri on milyon euro civarında olan King'in transferine sarı kırmızılı yönetimde sıcak bakıyor. Kaynak Fotomaç. Galatasaray'dan yeni teknik direktör hamlesi. Görüşme gerçekleşti. Galatasaray'da sözleşmesi sona eren teknik direktör Fatih Terim ve on iki futbolcu kulüpten ayrıldı. Hoca konusu belirsiz olan Aslan ilk hamlesini yaptı. Abdurrahim Albayrak geçtiğimiz sezon Başakşehir'le şampiyonluk yaşayan Okan Buruk ile görüştü. İşte detaylar.
Galatasaray'da Başkan Mustafa Cengiz'in Fatih Terim'in sözleşmesini yenilemeyeceğini açıklamasıyla yeni bir sürece girilirken dün sürpriz bir görüşme yaşandı. İkinci Başkan Abdurrahim Albayrak kendi ofisinde Okan Buruk'la bir araya geldi. Şampiyonlar Ligi'ne katılmak için üç ön eleme oynayacak olan Sarı Kırmızılı ekibin sezonu erken açması gerekiyor. Albayrak'ın on dokuz Haziran'daki seçime kadar zaman kaybetmemek için Buruk'tan takımın başına geçmesini istediği öğrenildi. Genç teknik patronun ne yanıt verdiği şimdilik bilinmiyor. Ancak tarafların yüksek ihtimalle anlaştığı yönünde çıkan haberler var. Kaynak Fotomaç. Sarı Kırmızılılarda Falcao'ya yol göründü. Galatasaray'ın büyük umutlarla kadrosuna kattığı ancak geldiği günden bu yana beklentilerin çok altında bir performans sergileyen Radamel Falcao'nun takımda kalıp kalmayacağı merak konusu olmaya devam ediyor. Sarı Kırmızılılarla bir yıl daha sözleşmesi bulunan Kolombiyalı oyuncuyla yolları ayırma planları yapılırken sürpriz bir takım devreye girdi. İşte o takım ve son gelişmeler. Galatasaray'da on dokuz Haziran'daki seçimin heyecanı yaşanırken transferde de belirsizlik sürüyor. Sarı Kırmızılar'da iki bin yirmi ikiye kadar mukavelesi bulunan Falcao'ya Amerika'dan teklifler geliyor. Ancak otuz beş yaşındaki forvet ayrılığa sıcak bakmıyor. Cimbom'da senelik beş milyon euro kazanan oyuncuya bu kadar yüksek ücret öneren takım olmadığı öğrenildi. Kolombiyalı da sezonu burada bitirip sezon sonu ayrılmayı planlıyor. Radamel Falcao önümüzdeki sezonu Galatasaray'da bitirirse bonservisini eline alacak. Bu durumda yeni gideceği kulüpten imza parası da talep edebilecek. Kariyerindeki son sözleşme öncesinde Kolombiyalı yıldız yine yüksek bir gelir elde etmeyi planlıyor. Ahmet Bulut ile temasa geçen Sarı Kırmızılı yetkililer Falcao'ya acil kulüp bulunmasını istedi. Falcao'dan en az zararla kurtulmanın yolları aranırken başka seçenekler de masada. Kulüp bulunamaması durumunda makul bir bedelle sözleşmenin feshi de gündemde. Kolombiya basını da Radamel Falcao ile ilgili flash bir iddia ortaya attı. A B D takımlarından Inter Miami'ye gitme olasılığı bulunmayan Falcao için yeni bir takımın devreye girdiği ortaya çıktı. Yine A B D takımlarından Nashville S C'nin Falcao için devreye girdiği iddia ediliyor. Transfermarkt'ta Falcao'nun Nashville'e transfer olma olasılığı yüzde altmış beş olarak duyuruldu. Kaynak Fotomaç. Galatasaray'dan iki yıllık imza. Galatasaray U on dokuz takım forması giyen iki bin iki doğumlu Berkan Mahmut Keskin ile iki yıllık sözleşme imzaladı. U on dokuz takımıyla bu sezon on maça çıkan genç sağ bek dikkat çeken bir performans ortaya koymuştu. Galatasaray'ın bu konuda yaptığı açıklama ise şu şekilde. Berkan Mahmut Keskin ile profesyonel sözleşme imzalandı. Galatasaray Futbol Akademisi bünyesinde bulunan oyuncumuz Berkan Mahmut Keskin ile iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonu sonuna dek geçerli olmak üzere profesyonel futbolcu sözleşmesi imzalanmıştır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Kaynak Fanatik.
Galatasaray on sekizlik yıldıza imza attırıyor. Yeni sezon öncesi kadroda birçok değişiklik yapmaya hazırlanan Sarı Kırmızılar'da genç oyunculara ayrı bir önem veriliyor. Gelecek vadeden potansiyeli yüksek isimlerin peşine düşen Aslan, scout ekibinin bir süredir takip ettiği ve transferine onay verdiği on sekiz yaşındaki stoperi renklerine bağlamaya hazırlanıyor. Cimbom on sekiz yaşında Avusturya Bundesliga tarihine geçen isme imza attırıp geleceğe yatırım yapmayı amaçlıyor. İşte flash transfer gelişmesinin detayları. Scout ekibinin raporuna göre hareket eden Sarı Kırmızılar Marcao'dan sonra yeni bir yatırım yapmak için düğmeye bastı. Galatasaray'a Portekiz ikinci. Lig ekibi Chaves'ten transfer olan Brezilyalı stoper gösterdiği performansla değerini katladı. Mali anlamda parlak günler geçirmeyen Sarı Kırmızılılar ileride bonservis kazanabilecek isimlere yönelme kararı aldı. Bu hedef doğrultusunda bir süredir operasyona devam eden Cimbom on sekiz yaşındaki stoper için harekete geçti. Galatasaray'ın Wolfsberger iki takımında oynayan ve takımdan ayrılmaya hazırlanan Tarık Muharemovic'in transferinde mutlu sona ulaşmak üzere olduğu belirtildi. bir Temmuz iki bin yirmi bir'de sözleşmesi bitecek genç stopere bonservis bedeli ödenmeyecek. Muharemovic'in ünlü Alman futbol sitesi Transfermarkt'ta Galatasaray'ın transferine yüzde yetmiş beş ile seksen beş arası oran verildi. Kaynak Fotomaç. Galatasaray için Koulibaly iddiası. Önümüzdeki sezonun kadrosunu planlayan Galatasaray'ın Sheffield United'lı Koulibaly'yi gündemine aldığı öğrenildi. İngiliz basını Sarı Kırmızıların yirmi yaşındaki Malili orta saha oyuncusu için on iki nokta dokuz milyon sterlin teklif ettiğini duyurdu. Geçtiğimiz sezon averajla şampiyonluğu Beşiktaş'a kaptıran ve önümüzdeki sezonun kadrosunu planlayan Galatasaray'da Koulibaly gündeme geldi. İngiliz basınından Sky Sports'un haberine göre Sarı Kırmızılar Sheffield United'ın Malili orta saha oyuncusunu kadrosuna katmayı planlıyor. Haberde Galatasaray'ın iki bin doğumlu olan futbolcu için on iki nokta dokuz milyon sterlinlik teklifte bulunduğu belirtildi. Koulibaly İtalyan devi Milan'ın da gündeminde yer alıyor. İngiliz ekibi daha önce genç futbolcu için kırmızı siyahlılardan gelen on milyon euroluk teklifi geri çevirmişti. Geçtiğimiz sezonu Beerschot'ta kiralık olarak geçiren yirmi yaşındaki futbolcu, Belçika ekibiyle ligde çıktığı yirmi iki maçta beş gole imza attı. Sheffield United ise geçtiğimiz sezon Premier Ligi yirminci ve son sırada tamamlayarak bir alt ligin yolunu tutmuştu. Kaynak Fanatik.